Yarınki stratejimiz nasıl olacak?
Yarın için sadece bir strateji var. İnsanların seni hatırlayacakları şekilde güreşmelisin. Gümüş kazanırsan bir gün mutlaka unutulacaksın. Altın kazanırsan herkes için örnek olacaksın. Ve örnekler verilir, unutulmaz. Şu kızları gördün mü? Yarın kazanırsan yalnız kazanmayacaksın. Öyle milyonlarca kız seninle beraber kazanacak. Unutma, bu erkeklerden aşağı görülen her kız için bir zafer olacak. Ev işlerini yapmaya zorlanan kızlar için. Çocuk yetiştirmek için evlendirilenler için. Yarınki karşılaşma en önemli karşılaşma. Çünkü sadece Avustralyalı'yla güreşmeyeceksin. Oraya çıktığında kızları aşağı gören her insanla güreşeceksin.